benden daha ne olur? Yürür yalan söylerim. Bir şey acır içimde. Bu göğsüme ne kattın? Senden noksan bulmadım şu yerle gök yanarken. Attığım da o oku. Ben atmadım. Sen attın. Ya Rab, bu nasıl denizdir? Yüzme bilen kuşu yok. İçimde acır bir şey. Bu göğsüme ne kattın? Anlar gibi olmuştum 73'te bir cuma. Attığımda o oku. Ben atmadım. Sen attın. Geçer gider hacege Ve ahular. Ve zaman. Acır bir şey içimde. Bu göğsüme ne kattın? Bilmem değmişse bile ağa yahut karaya Attığımda o oku Ben atmadım Sen attın